Herkese selamlar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar herkesin başına dert olmaya başlayan Hwid Ban'dan bahsedeceğim arkadaşlar. Ee, bu Hwid Ban öncelikle nedir arkadaşlar? Hwid Ban genellikle I P dışında sizin donanımınıza, yani hardware I D'nize atılan bandır arkadaşlar. Bu hard diskiniz olabilir, anakartınız olabilir, işte M A C adresiniz olabilir, e, ekran kartınız olabilir. Peki bundan kurtulmanın bir yolu var mı? Evet var arkadaşlar. Bundan bir kurtulmanın bir yolu var. Şimdi, e, dilerseniz ben videoya başlamak istiyorum. Ama öncesinde çok önemli arkadaşlar, bunu belirtmek istiyorum. Kesinlikle videoyu ilerletmeyin arkadaşlar. Sonrasında abi olmadı, şöyle oldu, böyle oldu gibi yorumlar yapıyorsunuz. Kesinlikle videoyu ilerletmeyin. Benim yaptığım adımların hepsini uyguladığınızda kesinlikle ve kesinlikle donanım değiştirmeden bu Hwid Ban'dan kurtulacaksınız arkadaşlar. Hazırsanız videoya geçiyorum. Dediğim gibi beni dikkatlice izleyin arkadaşlar. Ve mutlaka atıyorum abi P U B G'de ben bu Hwid Ban'ı yedim, ne yapacağım? Valorant'ta ne yap-, yedim, ne yapacağım? İşte, e, Wolf Team'de yedim, ne yapacağım? İşte Dota'da yedim, ne yapacağım? Arkadaşlar hepsi için tek geçerli olan bir şey var. Oyunu tamamen bilgisayarınızdan silmek. Bu işlemlere başlamadan önce oyunu tamamen arkadaşlar bilgisayarınızdan siliyorsunuz. Eğer bilgisayarınızdan oyunu tamamen silmezseniz kesinlikle ve kesinlikle işlem başarısız olacaktır. Üstüne basa basa söylüyorum. Bu işlemlere başlamadan önce arkadaşlar oyunu kesinlikle silmeniz gerekiyor. Her şeyden önemlisi Hwid Ban'ı tekrar karşılaşmak istemiyorsanız çok önemli bir adım var arkadaşlar. Windows on kullanıcıları için buradan hemen direkt gösterebilirim. Ee, diğer arkadaşlar da tek ağ, e, yöneticisinden bunu bulabilirler. Arkadaşlar bağdaştırıcı seçeneklerine gel-, geliyoruz. Ethernet kartımızı seçtik. Özellikler dedik. Buradan arkadaşlar yapılandır diyoruz. Gördüğünüz gibi ekran kartı family kontrol özelliklerine geldik. Buradan gelişmiş seçiyoruz. Buradan ne yapacağız abi? Arkadaşlar network adresi. Bakın bunu seçersem burada sıfır sıfır ile ilgili bir değerler çıkar ve bu benim Hwid'imi görebilir. Yani oyun benim, e, adresimi görememesi için öncelikle bu network ağ adresini kesinlikle yok yapmanız gerekiyor. Daha sonraları için, ban yememeniz için. Tamam diyorsunuz, bilgisayarınızı bir defa, e, yeniden başlatıyorsunuz ve hiçbir problem kalmıyor arkadaşlar. Birincisi bu. Anlamayanlar için tekrar göstereceğim. Gördüğünüz gibi buradan da girebilirsiniz. Buradan A'dan da girebilirsiniz arkadaşlar. A bu şekilde aldık önümüze. Bir saniye hemen, e, seçmesini bekliyorum onun.
Özellikler dedim arkadaşlar. A aygıtı dedim. Pardon. Özellikler dedim. Ayarlar dedim. Aa, bu kısmı sanırım videoda kesip atacağım. Evet arkadaşlar, ikinci kez gösteriyorum aynı şeyi. Buradan tıkladınız. Ağ ve internet ayarlarına geldiniz. Bağdaştırıcı seçeneklerine tıkladınız. Ethernet kartınız üzerine gelip sağ sol pardon sağ tıklıyorsunuz. Özellikler diyorsunuz. Buradan yapılandır arkadaşlar. Buradakilere kesinlikle dokunmayın. Sadece buradan yapılandırı seçiyorsunuz ve gelişmiş. Gelişmişe geliyorsunuz. Network adres, yani ağ adresi. Bu üstteki değer seçili olacaktır. Size işte sıfırlı bir değerler olabilir veya farklı bir rakamlar yazabilir. Kesinlikle bunu yok yapıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonraları için Hwid Ban yememek adına. Tamam dedik. Buradan çıktık. Bilgisayarımızı yeniden başlattık. Ve şimdi diğer işlemlere geçeceğiz arkadaşlar. İkinci işlemimiz arkadaşlar, buradan masa üstünden başlata sağ tıklayarak çalıştır diyebilirsiniz. Ben yazmıştım. Tekrardan yazayım. Regedit yazıyoruz arkadaşlar. Yani kayıt defter düzenleyicisini açıyoruz. Şunu da kapatayım sizin de görebilmeniz için. Sizde bu şekilde açılacak arkadaşlar. Buradan Hikey Local Machine açıyoruz arkadaşlar. Hikey Local Machine. Hikey Local Machine diyemedim bir türlü. <laughs> Ardından hardware'i seçiyoruz arkadaşlar. Description'ı gördüğünüz gibi Description açıyorum. Ardından Central Processor, yani işlemci. Merkezi işlemci. sıfır, bir, iki ve üç arkadaşlar. Gördüğünüz üzere sıfırdan başlayacağız arkadaşlar. Ne yapmamız gerekiyor? En alttan bir, iki, üç, dördüncü yani Processor Name String. Bunun üzerine sağ tıklayıp değiştir diyorsunuz arkadaşlar. Burada gördüğünüz değeri en fazla bir arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Yanlışlıkla başka bir değer girmeyin. En fazla bir olarak değiştiriyoruz. Yani benimki kaçmış? üç nokta yirmiymiş işlemci cihazım. Bunu yirmi bir yapıyorum arkadaşlar. Tamam diyorum. Ardından bire geçiyorum. Tekrar Processor Name'e geldim. Değiştir dedim. Bu üç nokta yirmiyi de yirmi bir yapıyorum. Tamam diyorum. ikiye geldim. Bu Processor Name'e geldim. Tekrardan değiştir dedim. yirmiyi yirmi bir yaptım. Tamam dedim. Şimdi üçüncüye geliyorum arkadaşlar. Yine Processor Name String diyorum. Ardından bunu da yirmi bir yapıyorum arkadaşlar. Ve tamama tıklıyorum. Bununla da işimiz bitti. Dediğim gibi arkadaşlar, sakınlıkla başka bir şeylere dokunmayın. Sadece şu Processor Name Strings. Sadece bunu değiştiriyoruz. Şu gördüğünüz, en baştan anlatayım.
Hikaye, e, Hikaye Local Machine'a giriyorsunuz arkadaşlar. Ardından Hardware'yi seçiyorsunuz. Desperation'ı, Central Processor seçtikten sonra sıfır, bir, iki, üç, dört. İşte sizde kaç çekirdek işlemci varsa burada sekize kadar yükselebiliyor arkadaşlar. Abi buradan yapmanız gereken bu sıfırdaki bir, iki, üçteki Processor Name String'i üzerine sağ tıklayıp değiştir deyip buradaki rakamı işte iki nokta altmış ise iki nokta altmış bir. Atıyorum dört nokta sıfır sıfır ise dört nokta sıfır nokta bir yapabilirsiniz. Anladınız mı arkadaşlar? Mantık bu. Sadece bir değer koyuyoruz yani. Başka bir şey yapmıyoruz. Tamam diyoruz ve çıkıyoruz arkadaşlar. Bilgisayarıma sağ tıklayıp bu şekilde de yapabilirdim ama neyse, göstermeyeceğim şimdi. Yani artık anladınız yani mantığı. Önemli olan arkadaşlar burada yapmamız gereken buydu yani. Başka bir şey değil. Yani bu şekilde özellikler deyip gördüğünüz gibi üç nokta yirmi bir olarak gözüküyor. Peki burada neden üç nokta yirmi gözüküyor abi sen de diyeceksiniz. Gözükmesinin sebebi şu arkadaşlar. üç nokta yirmi gözüküyor çünkü bilgisayarımı yeniden başlatmadım video çektiğim için. Yeniden başlattım. Bunların ikisi de üç nokta yirmi bir olacak arkadaşlar. Bunları anladığınızı varsayıyorum ve üçüncü işleme geçiyorum arkadaşlar. Üçüncü işlemimiz Smart D N S Changer. Bunların, e, linkini video altına vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu programı açtık. Programımız açıldı. İlk etapta bu şekilde bir D N S ayarı algılandı diyor. Siz buna direkt çarpı yapabilirsiniz veya hayır diyebilirsiniz. Bizim D N S değiştirmeyle bir işimiz yok arkadaşlar. Biz M A C adresi değiştireceğiz. Bu programda piyasada kendini kanıtlamış gerçekten efsane bir programdır. M A C adresi değiştirecek geliyoruz arkadaşlar. Buradan rastgele bir tane M A C adresi üret diyoruz. Bakın orijinal M A C adresimiz bu arkadaşlar. Rastgele M A C adresi üret diyoruz. M A C adresini uygula diyoruz. Hepsi bu kadar. Tekrar anlatıyorum. Yanlışlık yapmamamız adına arkadaşlar. Bunu çift tıklayarak açıyorsunuz. Smart D N S Changer. Buna hayır dediniz arkadaşlar. Çünkü bizim D N S değiştirmeyeceğiz. Çocuk güvenliği vesaire bunları proxy değiştireceğiz. Bunların hiçbir işimiz yok arkadaşlar. Biz M A C adresi değiştireceğiz. Orijinal M A C adresim bu. Rastgele bir bana M A C adresi üret dedim. Bu M A C adresini üretti. Uygula dediğimde bilgisayarımın M A C adresi değiştirildi arkadaşlar. Bunu kapattım. Bununla işimiz bitti. Bunu da buraya aldım arkadaşlar. İkinci ise Hwid Changer. Yani, e, H D D'lerimizin I D'lerini değiştireceğiz arkadaşlar. Bunun için de size program olarak sunuyorum. Çünkü, e, de, şimdi, e, C M D'den anlatacağım. E, kafanız karışacak. İşte park select'ler falan. O yüzden direkt ben programını buldum sizler için. Arkadaşlar hard diskiniz, bakın benim C diskim işte buymuş. Gördünüz mü? Change dediğimde bana otomatik yeni bir isim tanımlayacak. Yani I D tanımlayacak arkadaşlar C diskime. Atıyorum sizde işte, e, oyunlarınız D'dedir, C'dedir. İkisini de yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Atıyorum benim abi, e, yüz yirmi sekiz veya iki yüz kırk S S D'm var. Onda sadece Windows kurulu. Orada hiçbir oyun oyun yok. İşte benim D'de oyunlarımın hepsi böyle bir şey değil arkadaşlar.
Hwid Ban'da kesinlikle kaç hard diskiniz varsa hepsine birden ban atıyor. Bilginiz olsun. Ben C D olarak ikisini change diyeceğim. Close diyorum arkadaşlar. Bilgisayarı yeniden başlatıyorum. Bütün işlem bu kadar arkadaşlar. yüzde seksen beş diyorum. Bakın yüzde on beşlik bir kısım pay bırakıyorum yine. yüzde seksen beş olarak Hwid Ban'ınız açılmış olacak. Bilgisayarı yeniden başlattığınızda oyuna girip oynayabileceksiniz. Şimdi en önemli noktaya olmak isterseniz arkadaşlar kanalıma abone olup yorum yapıp beğeni atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Seviliyorsunuz ve bu tür videoların gelmesini istiyorsanız lütfen arkadaşlar yorumlarda belirtin. Sıkıntılarınıza elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.